Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Dün size dediğim gibi Brawl Stars oynayacağım demiştim. Ben bunu daha 2 gün önce yükledim. İşte biraz oynadım. 780 kupaya kadar geldim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün biraz savaş topu atacağız. Biraz da hesaplaşma gireceğiz. Bunları da kutu biriktirmiştim. Açtığımda Barley ve Rosa geldi. Kupa yolundan da Bull ve şeyi aldım. Jessie aldım. Şurada kutum var. Açayım bunu da. Şimdi arkadaşlar ben ilk olarak burada şeye girmeyi düşünüyorum. Bakayım. Harita Tilt alanı savaş topu gireceğim. Ben savaş topuna Jessie ile gireceğim. Arkadaşlar bir de buna dün şey geldi, Sprout geldi arkadaşlar. Bunun da denemesini yaparız az sonra. Hadi oynayalım o zaman. Arkadaşlar size dün demiştim zaten yarın Brawl Stars atacağım. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Her gün 2 tane video atacağım arkadaşlar. Ama hep aynı video olmayacak. Günde mesela bir gün Brawl Stars attıysam diğer akşam da başka bir video atarım. Mesela bende olan oyunlardan atarım. Veya şey izleriz. Rahatlatıcı videolar izleriz. Veya başka şeyler izleriz. Yani günde 2 tane video gelecek her gün. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Evet, 2-0 maçı kazandık arkadaşlar. Ben arkadaşlar bunu 2 gün önce yükledim. Nita'yı aldım da Nita ile oynamaya başladım arkadaşlar. Şu size göstereyim hangi haritada oynamıştım savaş topunda. Savaş topu bakayım bura mıydı? Evet arkadaşlar burada oynamıştım. 500 kupaya kadar savaş topunda geldim Nita'yla. Çok iyi gidiyordum. Ondan sonra dedim ki bu 500'de kalsın, diğerlerini 500 demeye bakayım. Ya Shelly ile oynamaya başladım. Ya hiç olmuyor yani, oynayamıyordum Shelly ile. Zar zor o kupaya getirdim Shelly'yi. Ondan sonra da oynamadım. İşte sizin için de video çekiyorum. Hatta arkadaşlar şuna da gireriz az sonra. Bu maçı da atalım. Ona girelim biraz.
Şimdi arkadaşlar sizin de video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakarım. Yapabileceğim bir şey varsa yapmaya çalışırım. Arkadaşlar şeyi de atacağım böyle kendimle ilgili videolar da çekeceğim. Yani tanıtma amaçlı. Adamlar iyi oynuyor ya. Ya bak işte bizim Daryl öyle yaptı diye gol yedik arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle ultiyi bıraktım. Hadi. At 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 at. Bekleme at. At. Heh. Az sonra da büyük oyun girelim. Bildiğiniz gibi Brawl Stars oynayanlar varsa bilir. Biletli etkinlikler zaten kaldırılacak. O yüzden biletleri artık satmıyorlar veya kutudan çıkmıyor. Sadece bu etkinliklerde bir 5-10 tane veriyor. Ben de onları harcayacağım şimdi. Onları zaten dedim ki kalsın, yarın şey geliyor, onları harcarım dedim. Arkadaşlar şey de geliyor, şampiyona da geliyor ama burada gözükmüyor, neden bilmiyorum. Yarın da belki şampiyonaya çekerim. Arkadaşlarımla oynarım. Şimdi o zaman bir büyük oyun girelim. Birlik girelim, sonra dörtlük gireceğim. Bunda Jessie eğer şok atışı varsa çok güzel oluyor. Bir de oynamayı biliyorsanız Jessie'yi. Benim bunda diğer hesabımdaki rekorum 2 dakika 16 saniye. Bakın karşıya Jessie geldi. Eğer çok iyi oynuyorsa 2 dakikayı geçer. Arkadaşlar bir de şu hep internet gidip duruyor. Bazen maç kaybediyorum onun yüzünden. Çok sinir oluyorum. Aa, Jessie burada. Şimdi ben bazen diğer hesabıma geçiyorum. Diğer hesabımda 13.500'lerde bir şey yok. 14.000'im, 14.000'im. İşte orada da kutu biriktiriyorum arkadaşlar. Kutu açılımı da yaparım sizin için. Şu an 12 13 tane büyük, 63 tane de küçük kutum var arkadaşlar. Bunu 2 ay sonra veya 1 ay sonra o kutuları da sizle beraber açarız. Ben de şu diğer hesabımda olmayan karakterler Crow, Sandy, Sprout, Max. Bunlar yok bende şu anda.
Eğer onlardan biri çıkarsa çok güzel olur. Ben en çok şey istiyorum. Sprout ve Crow. Bu ikisinden birini istiyorum. Ben Sandy ile Max'i pek sevmiyorum. Yani Max az vuruyor. 4 tane şarjör var ama az vuruyor yine. O yüzden oynamayı pek sevmiyorum onu. Arkadaşlar bu arada adam iyi oynuyor ya. Üf. Adam mı iyi oynuyor, bizimkiler mi kötü oynuyor anlayamadım ki. Şuradan bari çarptıra çarptıra vurayım. Ya arkadaşlar görüyorsunuz işte internet gidip duruyor. Ondan sonra da yeniliyoruz. 10 saniye, 20 saniyesi var. 2 dakika 10 saniye geçerse gitti zaten. Tamam, yok. Kaybettik arkadaşlar. Maç gitti. Hadi ya, hadi. Cık, gitti gitti. Kaybettik. Aha da 2 dakika 10 oldu arkadaşlar. Gitti maç. Hala kaçıyor. Daha neye kaçıyor? Zaten kazandın ya. Üf. Canımı sıktı bu internet ha. O internet olmasaydı öyle. Oh, adam 2.5 yapıyor. 2.23 oldu arkadaşlar. Oh, en azından yıldız jetonu aldık. Ne yapalım yani? Şimdi arkadaşlar şimdi de dörtlük gireceğim. Hı. 4 tane biletimizi de verelim. Herhalde birkaç güne bunu da kaldırırlar. Biraz hızlı bulsa güzel olur. Bugün başka bir video çekeceğim arkadaşlar. Videoyu bir tane şey var. Benim bir çiftlik oyunum var. Onu atabilirim isterseniz. Veya başka bir şey atabilirim. Yani işte böyle küçük oyunlarım da var. Onları da atabilirim. İsteğinize bağlı. Yorumlarda belirtirseniz sizin istediğiniz oyunları da oynayabilirim. Yükler oynarım sizin için. En çok ne isterseniz onu yaparız. Evet ya, karşı yine Jessie. Bu herhalde oynamayı bilmiyor. Bir türlü vuramadı beni. Bizimkiler nerede ya? Gelmediler hala. Oradalar mı acaba arkadaşlar? Göremiyorum da. YouTube'da biraz para kazanmaya başlasam ekipman falan alacağım. Öyle hem bilgisayar falan da alırım. Öyle daha rahat olur. Şu an telefondan çekiyorum. Telefonda biraz zor oluyor. Hem ses açısından biraz zor. O yüzden.
Bu ne ya? Adam çok iyi oynuyor ya. Bu da iyi oynuyor. En azından biz taretle iyi vurduk oraya. Adam oynayamıyor mu? Bu ne ya? Bir türlü taretimi öldürmedi. Şuraya yine bir taretimi koyayım ben. Hadi bakayım. Senin taretle benim taret. Onun tareti daha güçlü. Evet. Ya bu ne ya? Uf. İkisinde de Jessie mi verilir boss ya? Beni yapsaydın. Vallahi video çekiyoruz şurada ya. Hadi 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 vurun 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 vurun. Geçmesin. Hadi. Vur vur vur. Colt vur ya. Hadi 3. Hadi ya. Hadi hadi. 2 dakikaydı. Bakalım kazandık mı? Kaybettik. Nasıl ya? 2 dakika onu geçince kaybediyoruz ama. Arkadaşlar oyun şike yapıyor. Bu ne ya? Arkadaşlar bunları en son açacağım. Elmas kapmaca girelim. Bir Jessie girelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar sizin Brawl Stars oynuyorsanız en sevdiğiniz karakteriniz hangisi? Onu yorumlara yazarsanız çok güzel olur. İyi olur yani, öğrenmiş olurum. Ya bak yine Jesse. Kasten mi yapıyor Supercell 2'de 1 Jesse çıkarıyor. Frank öyle ulti mi atılır ya? Ya oynamayı öğren de gel ya. Şuraya tareti koyayım. Bull'a bak. Hop ultim tekrar doldu. Sağ olasın Bull. Aha dondurdu adam. Hiçbiri taretimi öldüremiyor ki. Ne biçim şey bunlar? Oyuncu. Bunlara oyuncu bile denmez. Kolsuz bunlar, kolsuz. Ana öldüm. Nasıl lan? Bana değmedi ki. Arkadaşlar bugün hatta şeyi de atabilirim. Clash Royale'deki o mega desteği de atabilirim. Siz geri kaçın, geri kaçın. Şşt, geri geri geri. Siz kaçın, ben koruyacağım. <laughs> Tabii koruyabilirsem o da. Bak, bak Frank. Tehlikeli sularda yüzüyorsun Frank. Hadi aldım. Yes, yes, yes. Şimdi biraz daha hesaplaşma gireceğim.
Evet. 3 rütbe oldu Jessie'de. Yıldız jetonumuzu aldık. Hadi ya. Arkadaşlar ben karakter değiştireceğim. Bull alacağım. Bull'u da yükselteyim bir dakika. Ay ne? Nerede ya bu Bull? Hı, tamam. Şurada da etkinlik gelmiş. Takım etkinlikleri. Bunu da oynarız. Bir kasırganın gözü girelim. Arkadaşlar bunu da girip bitirelim. Video 10 dakikaya geçmiş. Benim haberim yok. Fazla olmasın, canınız sıkılabilir. O yüzden şey yapayım. La vur. Heh. Zaten ilk bu 0 kupada aldığınızda hep karşınıza bot çıkıyor. Mesela sen bir Bull'un karşısına Nita'sın ve 4 yüklü. Sen onun karşısında 0 yüklüsün. Çıkar mısın yani? Şu an dediğimi kimse anlamadı. Konuşamadım. Yani ben 5 yüklüyüm, sen 0 yüklü bir Nita'sın. Bull'un dibine geliyorsun. Oyun ilk başta zaten böyle bot veriyor. Gel. Ben kaçayım buradan. Bir anında ulti açabilirdi. Şurada bir birinci olak da. Gel hadi gel. Gel. Barley'e bak. Yazık bar. Oo, 6 yük. Güzel. Güzel. Tak. Tek attım. 11 yüklüyüm. 2 yüklü Shelly'e karşı. Shelly kaçma. Aa. Orada ulti atsaydı ardı ardına ultiyle öldürebilirdi arkadaşlar. Arkadaşlar son bir maç olarak da şey girelim. Ya bir çık hadi ya, zamanımı yiyorsun. Şurada da hemen bir ödül avı girelim. Ondan sonra da bırakalım. Hem o kutuları da açarız. Belki bir şey çıkar içinden. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Düşmanları yok edelim. Ya sanki bilmiyoruz ha. Aslında bilmiyoruz. Daha yeni şu an aldık ya. Ne haber lan? El Primo. Wee! Aha. Barley. Vur. Tamam. Gel El Primo. Ya internet kasıyor. Bu ne ya? Allah. Sadece bu telefonda internet kasıyor. Diğer şeylerde kasmıyor arkadaşlar. Aha senin üstüne ulti attı. Aha öldük. Öldük, boşuna attım.
Ama ne olacak zaten bizi mi yenecekler? Botla bunların hepsi. Yani. <clears throat> Hatta arkadaşlar ben bir kulüp oluşturayım. Oraya katılmak isterseniz gelebilirsiniz. <clears throat> Arkadaş olur, beraber maçlar atarız. Yani sen böyle. Aslında bizim Rosa da mallık yapıyor şu an arkadaşlar. Yes bana. Yeah but. Hop, bana ulti atıyorlar ya. Niye bana atıyorsunuz? Ay. 29-18 arkadaşlar, yendik bunları da. Easy. Ezdik. Oğlum bak tehlikeli sularda yüzüyorsunuz bak ha. 25-33 oldu. Vur vur vur. Vur Rosa vur. Geliyorum ben de, gel. Bak gelsenize. Ne oldu? Ne oldu? Ulan. Ulan ultiyi de atamadım. Gel lan. Cellatın geldi. Pat pat pat. Hadi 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 hadi. Gel. Şöyle pat. O kaç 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 kaç. Aa, kaçamadım ya. Neyse zaten burada kalsak da kazanıyoruz. 50 34. 100'ün yarısı. Evet, bunu da kazandık. Şimdi arkadaşlar kutuları açıp bitirelim. 16 dakika olmuş ya. Ben zaman nasıl geçiyor bu kadar? Neyse, ver o şeyleri bana. Ver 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 ver. Şimdi açalım şu kutuları. Belki bir şey çıkar. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne ya? Bir elmas çıktı en azından. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.